Merhaba, ben demiştim geçti diye. Evet, ben de tam zamanı dedim. Q M B'ye geçtim.
Ne yapıyorsun Uras?
Dodunuyorum.
Lego mu oynuyor? Legolardan ne yapıyorsun?
Ev.
Ev mi yapacaksın?
Baba da bana yardım etti.
Baban da sana yardım mı etsin?
Baba bana yardım et.
Sen yap. Ben de sana kamyon yapıyorum.
Ne?
Kamyon.
Kamyon yapacakmış baba da sana.
Evet. Ben de sana, ben de sana ev yapıyorum.
O da sana ev yapıyormuş babası.
Teşekkür ederim.
Bunu taş olacağım. Taş. Taş. Taşı buradan oluyor. Şimdi abi olacağım.
Oraya ne koydun?
Didi.
Kedi mi?
Evet. Burada çabuk oluyor. Burada da. Burada abi oldu.
Oraya da abi koydun.
Burada da. Da. Bu uzat. Bu uzat. Ben de sen ev yapıyorum.
Ev mi yapıyorsun?
Babama.
Babana mı ev yapıyorsun?
Abiye ev.
Abili ev.
Bu.